Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Edelkrone'un manuel ve kusursuz çalışan taşınabilir slider'ı Wing ve Wing Pro hakkında konuşacağız. Slider hareketi görüntülerinize doğru yerlerde kullanıldığında fazladan bir profesyonel ve sinematik anlatım kattığı için birçok prodüksiyon işiyle uğraşan kişinin sıklıkla kullanmak istediği bir anlatım şekli. Edelkrone Wing serisi size rahatça yanınızda taşıyabileceğiniz manuel slider çözümü sunuyor. Bu seri ilk olarak Wing üç, Wing yedi ve Wing on beş ismiyle çıkmıştı. Daha sonra Wing üç üretimi durdurulup Wing ve Wing Pro olarak devam etti. Wing'in çalışma prensibi isminden de anlaşılacağı gibi bir kanat gibi açılarak kamerayı boyunun dört katı mesafede doğrusal olarak hareket ettirmesinden ibaret. Wing'in çalışma prensibini belirleyen kanatların birleşim noktasında standart sürtünmeye sahip olması ve bu da manuel kullanımlarda motorize slider kadar yumuşak, duruş kalkış ve sabit hızda ilerlemesini sağlıyor. Birleşim noktasındaki yani kanatların birleştiği noktadaki vidayı sıkarak bu direnci sertleştirebilir ya da yumuşatabilirsiniz. Hatta bu sertliği açılı kullanımlarda kamerayı hiç tutmadan yumuşakça kendi ağırlığıyla hareket etmesini sağlamak için de kullanabilirsiniz. Wing'de kamerayı kaydırma mesafesi daha önce de söylediğim gibi kırk santim. Temelde Wing'in en önemli özelliği ufak boyutları sayesinde kamera çantanızın bir gözüne sığdırabiliyor olmanız. Edelkrone Wing'in boyutları yüz yetmiş altı milimetre boy, altmış milimetre genişlik, seksen dokuz milimetre yüksekliğe sahip. Ağırlığı ise bir nokta dört kilo, taşıma kapasitesi altı nokta sekiz kilo. Edelkrone Wing Pro'nun gövdesi ise yüz seksen dört milimetre boyunda, yetmiş milimetre genişliğinde ve yüz iki milimetre yüksekliğinde, ağırlığı iki kilo ve taşıma kapasitesi yirmi iki kilo. Her iki model için de alt bağlantı noktası ve kamera, e, bağlantı noktası üç bölü sekiz inç vida ile sağlanıyor. Ayrıca slider'ı kilitlemek için bir kilit düğmesi var. Bu sayede tripod üstünde rahatça taşıyabilir ya da kontrolsüz açılmasını engelleyebilirsiniz. Gövde C N C'den işlenmiş, e, alüminyum ve paslanmaz çelik komponentlerden oluşuyor. Wing modeli kapasitesinden de anlayabileceğiniz gibi altı nokta sekiz kilo kadar aynasız kamera ve orta büyüklükteki kameraların kullanımına uygun yapılmış. Wing Pro ise daha büyük broadcasting ve daha ağır sinema kameralarıyla kullanım için düşünülmüş bir model olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak Wing ve Wing Pro hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Eğer mobiliteniz yüksek bir çekim hayatınız varsa Edelkrone Wing ya da Wing Pro çantanızda bulundurmak isteyebileceğiniz bir manuel slider. Yeri geldiğinde tripod üstünde bile taşıyıp hızlıca ulaşmak istediğiniz shotlara erişiyorsunuz. Yeni ekipmanlardan haberdar olmak için kanala abone olup takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.